Herkese merhaba. Bugün sizlerle küçük kısa bir sohbet etmek istedim. Sizin de fikirlerinizi yorumlarda belirtmenizi isterim doğrusu. Bugünkü konumuz arkadaşlar, ilk defa bu işi yapmaya karar verdiyseniz, network dünyasına ilk kez adım attıysanız neler yapmalıyız, nereden başlamalıyız? Küçük birkaç tane tecrübemi, önerimi paylaşmak istedim sizlerle. Ama öncelikle şunu söylemeliyim ki güzel bir ay kapanışı yaptık. Biliyorsunuz dün son gündü. Eylül ayına hoşça kal dedik ve Ekim ayına merhaba dedik. Biz networkçüler son günü nasıl yaşarız diye sorarsanız tam 12 yıl oldu sevgili arkadaşlarım. 12 yıldır her ay sonunu en dibine kadar yaşarım ve 12'yi geçtikten sonra da Bismillah der, yeni aya, yeni ümitlere yelken açarız. Bizim için, networkçüler için ayın son günü çok özeldir. Bunun için hazırlık yaparız. İlk defa bu işe başladığımda ilk zamanları tabii yol kat etmiş bazı liderlerden şey duyardım. Çok yoruldum, telefonum hiç susmadı. İşte 12'ye kadar hiç çok mücadele ettik falan heyecanlarını paylaşırlardı. Ben tabii yeni 3-5 tane girişimcim olduğu için, çalışma arkadaşımız olduğu için onlara şöyle bir bakardım. Ama çok isterdim telefonum böyle hiç susmadan çalsın, ben de o yoğunluğun içinde olayım, nasıl bir şey acaba diye. Zamanla ilerledikçe, yol aldıkça tabii ki ekipler büyüdü, kariyerler büyüdü. Bizimle yol almak isteyen birçok liderimiz oldu ve ben de o yoğunluğun içine girdim. Ve tam 12 yıldır her ay sonunu kapatır ve ayı açarız. Bizim için gerçekten heyecan verici. Dediğim gibi ilk zamanlar ay kapanışında yoğunluğun başladığı dönemlerde ailem ve işte yakınlarım bu durumu çok anlayamıyorlardı. Normal yaşamımı bekliyorlardı. Herkes yemek bekliyor. Evin işte işlerinin her zamanki gibi olmasını bekliyor ama sizin hem kafanız hem vücudunuz, aklınız, her şeyiniz işle yoğruluyor ve odaklanamıyorsunuz. Yani sadece o an iş çalışmak istiyorsunuz ve telefonlar da tabii ki susmuyor. Mental olarak, kafa olarak da yoruluyorsunuz. Sonrasında zaman geçtikçe artık eşim ve ailem de kapanışımı desteklemeye başladılar. Son gün kapanışımızda mesela bazen evde dışarıdan yemek söyleriz. O gün işte evde iş yapmam ya da misafir kabul edemiyorum ya da ben bir yere gidemiyorum. Çünkü o gün Benim olduğu gibi ekibimde de birçok arkadaşımızın kariyer hedefi var ve tamamlayacakları bir ciro var ve birbirimizle o heyecanımızı paylaşıyor oluyoruz. Gece 12'lere kadar, işte belki de daha fazlası telefon başında oluyoruz. Heyecanımızı paylaşıyoruz. İlk defa kariyer alanların sevinci gerçekten görülmeye değer. Bu beni çok mutlu eden bir şey. Onların o heyecanıyla her dakika ben de sanki ilk defa ben de kariyer alıyormuşum gibi çok mutlu oluyorum. O an kendinizi bırakıyorsunuz. Ekibinizde bir kişiye daha nasıl destek olabilirim? Onu nasıl istediği yere getirebilirim? Onun heyecanını paylaşıyorsunuz ve biz networkçüleri hayatta tutan, ayakta tutan şey bu bence. Çünkü bu kadar çok yoruluyor olup aynı zamanda da çok büyük keyif almak belki başka hangi işte vardır bilmiyorum. Hem çok yorulacaksınız hem de bundan büyük bir keyif alacaksınız. Biz networkçülerin de sanırım güzel tarafı bu olsa gerek. Tabii ki işini seviyorsa, severek yapıyorsa. Şimdi tabii her ay dediğim gibi ay bir der yeni umutlara yelkenler açarız ve aramıza yeni katılan ekip arkadaşlarımız olur. Bazıları sadece satış yaparak ilerlemek ister. Bazıları ise bizler gibi yönetici tarafında olup ekip yönetmek isterler. Pasif gelire ulaşmak dediğimiz bir durum var. Ona ulaşmak isterler. Bunun için de her seferinde ne yapayım, nereden başlayayım diye bize yönelirler. Benim nacizane burada tavsiye ettiğim birkaç tane husus var. Onu özellikle vurguluyorum her seferinde. Onları da söyleyecek olursam birincisi şu, çok basit. Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok aslına bakarsanız. Kazandır, kazan, kullan, tavsiye et yöntemi. Network'te aslında hep var olan gelir geçer iki kuraldan iki kuralıdır. Bunun yanında tabii ki farmasi zaten kendini Türkiye'de ispatlamış, ürünlerinin kalitesiyle, kazanç planıyla kendini ispatlamış bir firma. O yüzden de burada aslında kendimizi tanıtmaya ihtiyaç var. Yani şirketi tanıtmaktan ziyade kendimizi tanıtmaya ihtiyaç var. Bu da sosyal medyada ya da yakın çevremizde. Ben farmaside çalışmaya başladım. Benimle çalışman için sebeplerin şunlar diyebilmen gerekiyor. Bu sebepleri onlara sunabilmek için de sevgili arkadaşlarım, bayanlar arasında bu işe başlayıp başarılı ya da başarısız olanların en büyük handikapı şu: network'ü katalog işi olarak değerlendiriyorlar ve Hayatının sıralamasında 5. 6. belki yere koyuyorlar. Yani evimin işi, işte gezmem, uykum, yemek saatim, oyum buyum dedikten sonra farmasi alt sıralarda kalıyor. Vakit kalırsa hasbelkader bu işi yaparım kalıyor. O zaman da hasbelkader para kazanıyorlar ve sonucunda da diyorlar ki ben çalıştım ama para kazanamadım. Farmasi para kazandırmıyor ya da network para kazandırmıyor. Para kazananların birçoğu bu sıralamada iş olarak görüyorlar ve bunu hayatlarının o sıralamasında birinci ya da ikinci sıraya koyuyorlar. Herkesin hassasiyeti var. İşte çocuklar evet birinci sırada elbette, aile keza öyle ama işimiz bu çocuklarımızı ya da ailemizi ihmal etmemiz anlamına da gelmiyor. Fakat iş olarak görmediğiniz takdirde de network'te, farmaside istediğiniz başarıya ulaşabilmeniz ya çok zaman alıyor ya da sizin vazgeçmenize neden oluyor. O yüzden sıralamanızı yaparken ya da başarısız olduysanız buna bir bakmalısınız. Sizin için işiniz, yaptığınız iş ne kadar hayatınızda yer alıyor, ne kadar vakit ayırıyorsunuz, ne kadar öneme sahip. Bir hedefiniz, bir hayaliniz var mı? Önemlisi bence bu. Ben her zaman söylerim, toplantılarda da arkadaşlarıma da söylerim, çok iyi hayal kurarım. Hayal kurmayı çok severim. Bunun için de kimseye para pul ödemem de gerekmiyor. Geceleri hayal ederim. Sonrasında sabah kalkar Bismillah der ve hayallerimin peşinden koşarım diye hep söylerim. Ve bugüne kadar hayal ettiğim neredeyse birçok şeyi de gerçekleştirdim. Çünkü öncelikle bunu bir yazmanız, çizmeniz gerekiyor. Hayal etmeniz gerekiyor. Ondan sonrasında da yol almanız çok daha kolay oluyor. Tabii işimizin bir de sosyal medya kısmı var. Kendi yakın çevremize ben bir işe başladım, bu işi severek yapıyorum diye tanıtırken tanıtımın en kolay yolu biliyorsunuz artık sosyal medya durumlarımız, Facebook, Instagram. Bugün müşteri kitlemizin %98'i aslında Instagram'da, sosyal medyada geziniyorlar ve kendilerine yakın kişileri ya da ürünleri arıyorlar.
Bunlardan bu kişi neden siz olmayasınız? Fakat öyle sayfalar görüyoruz ki sadece böyle otomatik hiçbir kendisinden paylaşım, yazı yapmadan ürün ya da işte kampanya paylaşıyorlar. Buna açıkçası ben de bakmıyorum. Sıkıcı oluyor. Direkt geçiyorum. Halbuki kendisinden bir şeyler katanları ise sayfaları daha fazla takip ediliyor ve bir süre sonra belki de sizin çalışma arkadaşınız oluyor. O yüzden sosyal medyaya da vakit ayırmak gerekiyor, emek vermek gerekiyor. Orada başarılı olabilmek için. Bunun dışında arkadaşlar network'te başarılı olmak istiyorsanız, benim de hayatım boyunca mottom budur, eğitimsiz asla diyorum. Bunun için eğitimler veriyoruz ekiplerimizde. Kendini geliştirmek isteyen arkadaşlarımıza hem şirketimiz hem de bizler, biz sponsorlar, ekipteki arkadaşlarımıza profesyonel eğitmenlerden ya da kendimiz hem ürün hem de birçok konuda belli aralıklarla eğitimler veriyoruz. Eğitimler olmazsa olmazımız sevgili arkadaşlar. Eğitimleri aldıktan sonra zaten çok kolay bir şekilde işinizi ve kendinizi anlatmanız kolaylaşıyor ve kendinizi doğru ifade ettiğiniz zaman da çevrenizden de dikkat çekiyorsunuz bu anlamda. Ve zaman ve sabır. Bu ikisi yan yana geldiğinde muhteşem güzel başarılar çıkabiliyor. Zamanınızı iyi kullanırsanız en değerli, parayla da ölçülemeyen şey zaman ve sabır ederseniz, kendinize ve işinize bir şey ayırırsanız, tolere ederseniz, yani bir ay, 2 ay, 3 ay deneyip vazgeçmezseniz eğer, başarılı olma olasılığınız yüksek. 3 ay yaptınız, 5 ay yaptınız, 1 yıl yaptınız ama hala istediğiniz yerde değilsiniz. Orada bakmanız gereken aslında şey şu olmalı. Ben bir yıl önce bu kadar para kazanıyor muydum? Bu kadar ekibimde kişi sayısı var mıydı? Deyip bardağın aslında boş tarafına değil dolu tarafına bakmak sizin aynı zamanda motive olmanızı da sağlayacak. Motivasyon burada çok önemli. İşe ve kendinize inancınız çok önemli. Çevrenizden ya da sponsorunuzdan tabii ki sizi motive edecek, bazen demotive edecek sözler de duyacaksınız. O yüzden kendi iç motivasyonunuzu sağlamanız sizin işinizde devamlılık arz edecektir. Bu yüzden neden bu işi yaptığınızı ve öyle sağlam dayanaklara dayandırmalısınız ki, misyonunuz olmalı, hayaliniz olmalı ki her yorulduğunuzda onları hatırlayıp yeniden işe başlamanız sağlayacak. Muhammed Clay'in güzel bir lafı vardır. Ben de ara ara paylaşırım. Kendime de söylerim, çok severim. Yorulduğunda vazgeçmeyi değil, dinlenmeyi öğren. Çok güzel bir sözdür benim için de. Ben de zaman zaman düştüğüm zamanlar oluyor, yorulduğum, neden buradayım deyip kendimi sorguladığım, sadece iş anlamında değil ama her konuda şeyler oluyor. Ve o sözü hatırlayıp sonra tekrar bir kahve içtikten sonra işime, yoluma devam ediyorum. Sizlere de tavsiye ederim şeyi. Eğer başarılı olmak istiyorsanız sevgili arkadaşlar, mutlaka işini iyi bilen insanlarla çalışmanızı tavsiye ederim. Çünkü size önderlik yapacak kişilerin öncelikle kendilerini bu konuda ispatlamış, başarmış kişiler ya da gelişime açık kişilerin olması gerekiyor. Hedefi olan sponsorların, kariyer yapma isteği olan, eğitime açık, bu konuda kendini uzun yıllarca ispatlamış sponsorlarla çalışmak sizin işinizi bir nebze olsa da kolaylaştıracaktır. Çünkü her şeyi yaşayarak öğrenecek kadar vaktimiz yok. Tecrübeleri olan sponsorların sizinle tecrübelerini paylaşması sonucunda emin olun yolunuz çok daha kısalacaktır. Sizlerin hata yapmasına engel olacaktır sponsorlar. Bizler bunun için varız sevgili arkadaşlarım. Sizlerin her şeyi yaşamanıza gerek yok. Bizler yaşadık ve size bunu söyleyerek, sizleri durdurarak yolunuzu kısaltmış da oluyoruz aynı zamanda. Ekim ayında güzel işler başaracağımıza, isteği olan herkesin yol kat edeceğinden hiç kuşkum yok. Çünkü network ayını her zaman söyleriz, sezonumuz açıldı diye sevgili arkadaşlar. Bizim işlerimiz yazın da Ağustos'ta mesela şirketimizde biz de ekip olarak rekor kırdık yazın ortasında. Ancak kış aylarında daha iyi gittiği için de biraz daha yoğun çalıştığımız için de sezonumuz açıldı diye tabir ederiz. Bu ay itibariyle sezonumuz açıldı. Yeni arkadaşlarımız hiç korkmasınlar, Bismillah deyip başlasınlar. Çünkü hepimiz bir katalog ve bir siparişle başladık bu işe ve gelinen noktada pasif gelire, biz uyurken elde ettiğimiz bir gelire bugün ulaşmış vaziyetteyiz. Amacımız tabii ki bizim gibi çalışacak, parasını kazanacak, ev, aile ekonomisine katkı sunacak ama en önemlisi hayallerine katkı sunacak çalışkan arkadaşlarla birlikte çalışmak ve onlara destek olmak. Dubai tatili açıklandı. Neden hep birlikte biz kadınlar Dubai'ye gitmeyelim?
diyoruz. Birlikte hadi Dubai'ye gidelim. Bunun için hiçbir engeliniz yok sevgili arkadaşlar. Tek engel sizsiniz. Emin olun. Siz isterseniz, kadın isterse yapamayacağı hiçbir şey yok. Bütün engelleri aşar ve çocuklarım var yapamam değil, çocuklarım için yapmalıyım der ve onlarla birlikte bu işi daha güzel bir şekilde, planlı programlı bir şekilde çalışarak yapar. Gün 24 saat, gün 24 saatin içerisinde planlı çalışarak hem ailenize, çocuklarınıza hem de işinize yeteri kadar vakit ayırabilirsiniz. Bunun için 24 saat çalışmanıza gerek yok arkadaşlar. Düzenli ve planlı, sizden çok çalışmanızı değil, doğru çalışmanızı bekleriz. O yüzden sizler de istediğiniz gibi başarıya ulaşabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videomda sizin de duymak istedikleriniz varsa yorum bölümüne bana yazarsanız ben de o konulara değinmeye çalışırım. Hepinize mutlu, güzel, huzurlu bir ay diliyorum. Bol bereketli olsun işleriniz. Her şey gönlünüzce olsun. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.